Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben olmadım.
Misafirlerimiz geldi bak.
Misafirlerimiz geldi. Elim biberliydi de biberli. Biber.
Gelin gelin buyurun.
Selamünaleyküm.
Gel, gelin ayağınıza su dökeceğim, gelin.
Aleykümselam.
Hasan, ayaklarına su hazırladım, gel.
Sen çok aşık.
Yok, geliyorum ya. Bu sıra şey çalışıyor diye gelemedim ya. Seyit kaynım ne çalışıyor ya. Gel Güllü. Gel. Şu elimi biberini yuyayım ben, dur bir. Güllü. Güllü korkma Güllü.
Geliyor bile. <laughs> Güllü korkma Güllü, karnı aç onun.
Hiçbir şey etmez. Sine. Kız görsen 8 tane yavrum var Sine.
Yok.
8 tane yavru var Sine.
Onlar ona geldiğini biliyor fazlasını.
Hoş geldin Hasan.
Bulduk.
Hoş geldin.
Ne arıyorsun?
Ayaklarınıza su dökmek lazım.
Hoş geldin. Hoş. Sinem o ısırmaz. Isırmaz vallahi.
İlk vallahi işte.
Fatih hoş geldin.
Sen de şöyle.
Allah sırtıma vuruyor.
Hasan
Ben de diyorum ki
Ha?
sen de Fatih.
şey diyor.
He?
Sen de sana hoş geldin buraya.
Yo güllü güllü.
He dedim.
Merhaba.
Fatih.
Hayır.
Cümleden tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk enişte. Efendim?
Şu suları
Havan abla senin şeyin aynı koydu.
sana özel salata. Sana özel gelin. O da amcam oğlu dedi, özel dedi, özel olsun dedi.
Ben kendim özelim bilmiyor musun? He? Ben özelim biliyor musun? Sen bir kıymetimi bilemedin. Havan ablam nasıl biliyor, görüyor musun kıymetimi? He?
Sorma la ben.
Bana boş bardak kız, boş.
Boş bardak mı enişte?
Aa Selpak getmedik dur.
Niye?
Selpak.
Bir kıymetimi bilemedin sen benim.
Öyle mi diyor?
He? Havan ablam nasıl biliyor? Bak hemen geldi, kıymetimi nasıl biliyor Havan ablam.
Sen.
Maşallah Güllü'ye maşallah.
Maşallah.
Bir sen bir kıymetimi bilemiyorsun.
Al al boş durma.
Niye? He? Ben buraya çalışmaya mı geldim?
Enişte su getirdin mi? Başka ver onu bana bir.
Yivliğin suyu muydu o?
İyilik lazım.
Gittin mi?
O nerenin idi?
Ver hele onun ağzı örtüyse hazır sudur. Değilse.
Yivliğin suyu ya.
Ha? Tamam.
Hazır su değil ya.
<laughs> Anam film suyu elde saklayıp dokuyu. Al buz gibi içiyorsan. Soğuk su isteyen var mı?
Ha getir buraya.
Al.
Soğuk bir şey yani işte.
Şuraya.
Böyle işlerim ciğer yandı. 2 gündür. Çalışa çalışa.
Getir bunu getir.
Şunu şuraya koyalım.
Ha.
Onun için boş bardak, onun için diyordum ha işte.
E?
Onun için
Çayın yanına mı?
Hela hela. Ha sizin köyün suyu la. Daha sıcağımış.
Tatlı çayın yanına mı tatlı?
Dur Hasan amca o verecek, durun.
Niye ben şuraya otururum, niye büyüttün?
Ya otur şöyle ben
Ha, niye gittin?
O verecek.
Hasan. Al amca. Ha, su içerler korumuna bu.
Aynı içeri yoksa öyle mi?
Ben aldım alırım.
Başka vallahi
He, suyu.
Bir tane de fazla koydum
olmuyor.
Yüksek masa ya.
ben.
Tamam.
Tamam iyi.
Şunu da şunu şuna koy.
Şey yemekler oraya.
Benim geberdim.
O sağlam diyor, yok diyor, enişte sağlam diyor.
Bak böyle ondan yana oldu ya kız. Vallahi yanar gider.
Her zaman aslında enişteye şey yapardı.
Ana. Gülü.
Değil mi?
Gülü böyle niye yanardın?
Bu mu fena, ben mi fenayım?
Hasan bir de verirsin.
Bu fena değil mi?
Bak bak yok.
Gülle.
Yok o oynuyor ya ona dedi, o
Gülle. Gülle.
Şöyle ettim ya ona diyor.
oynadığını yaptığını he ona diyor.
Hangisi iyi bunların?
He ona diyor.
Hangisi iyi?
Şeyler alacak geldi de şöyle ettim ya ona diyor.
Yok. Eniştem mi iyi şey mi iyi?
İkisi de bir.
Güllü.
Güllü.
Her zaman
Oğlum çok seviyorum ben. İkimizi de seviyorum.
İkinizi de seviyorum diyor.
Ama bak şimdi hak geçirmiyor.
İkinizi de seviyorum diyor.
İkiniz de sevin diyor.
Ha?
İkisi de benim ablamsınız de. İkinizi de seviyorum de.
Ha? Ha. Tamam, ben de seni seviyorum.
Hangisi? Peki hangisi fena?
Ben de seni seviyorum.
Hangisi fena?
Hangisi böyle ha?
Hangisinin kafası kırık diye.
Kırık.
Ben karışmıyorum diyor.
Ben karışmam diyor.
Kaşık mı yok sana? Ben karışmam diyor Güllü.
<laughs> Ya halal olsun Güllü.
Kaşık mı yok sana?
O kadar da şey yapmıyor ama.
Bunu kullan.
Kimseye kalbini kırmıyor Güllü.
Yok koymuyor, ne güzel.
Güllü bizim elimizde büyüdü. Güllü'yü ben canlandırdım ha Güllü'yü.
Yenge o tarafta kaşık var mı fazla?
İyi.
Var var. Ha.
Güllü'yü abim şeker şerbetiyle ölüyormuş da şeker şerbetiyle canlandırmış.
Sana kaşık vermediler mi?
Şeker şerbetiyle pembedim ağzına diye.
Hanımım bakmıyor şimdi konuştuğumda videoda.
Bacım derdi Güllü'nün ana yolunu sana vereceğim.
Yok onu kendine bakma.
Güllü'yü evlendirince
Bana hiç bakmıyor ya.
He öyle demiş. Şeker atıyor musun?
Diyeydin alırdım.
Diyorsun.
Bardağım yok diyor. Bu kadar bardağı ne yapacağım?
Yo içecek kızımız la kaç kişi?
Otelde yazmam dedim gidin bizim gece kondu.
Kaç bayağı iyi.
Ordu mu doyuracaksın sanki?
Orada doyuracağım tabii ki.
He?
Niye öyle diyorsun?
Orada doyuracağız.
Amcanın oğlu. Amcaoğlu.
He amcaoğlu. İşine geldi mi amcaoğlu? Hayır.
He çay doldur amcaoğlu.
İşine gelmedi mi? Ben buraya çay doldurmaya mı geldim?
Bilağımız kalkmıyor kalkmıyor. Kalksa zaten diyeceğim.
He?
Güçlülerimiz sen.
İyi öyle.
Bilağım kalkmıyor. Bilağımız kalkmıyor la.
Anam ya, idare ediyor. Aa, Ali, İdris'in selam var.
Kaç kişi?
O asmaları diyor çekip çekip videoya yayınlanmalı değil, 4 tane asmış diyor.
Aleykümselam. Sana demiş, bana demiştir demedi.
O zaman kovanın içinden ver adama.
Tamam gelsin hepsini vereyim ona.
Tamam diyor vallahi.
Gelsin hepsini vereyim.
Koklu
Yalan o uzaktan uzaktan kaçıyor. Hiç yaklaşmıyor öyle söyle.
uzaktan uzaktan kaçıyor diyor sana.
Abu. Hani bak.
Acilini bilmez. Uğrayacağım hemen 5 dakika. Videoları izlemeli değil, bir de videonun içinde bulunacağım.
Benim tek nasıl tutuyor?
Ha burada bak bir sürü köpekler yavruladı. Karnı aç.
Yavrulamış.
Bir çuval un getirsin.
<laughs>
Ha.
Bir çuval un getirsin diyor.
Videoya da çekiyorum bak.
Ay yavrum ay seni sürekli duruma düşürüyor seni.
Seyirciler sana kızıyor bak.
Kolay gelsin. Ne örüyorsunuz?
Terazi tutmam lazım.
Kolaysa başına gelsin yenge.
Günaydın hepinize. Başımdan da çok da yapacağım.
Hesap kitap yapıyorum.
He.
Takılıyoruz abimle işte.
Senin dolgu tamam birader. Bak. Ben sana buldum işte.
Abi sen hiç yapma öyle, bu merdiven bir işe yaramaz. Ben hallederim, boş ver. Lan niye dolduruyorum? Gerek yok. Bir merdiven doldurtuyorum abi. Ben bu merdiveni kullanırım.
Bu merdiveni kullanıyorum ama burada da bak nasıl bir şey oluyor.
Hiçbir şey olmuyor. Ben çözüyorum olayı.
Sen çözemedin, kafan durdu açlıktan de.
Sen çözemiyorsun. Buraya merdiven koyacağım. Bu merdiveni koyacağım, koyacağım.
E koyacağım.
Koyduğun zaman mecbur onu dolduruyorum birader. Yapacak hiçbir şeyin yok.
Neyi dolduruyorum ya?
Oraya kadar dolduruyorum onu.
Ne dersen de.
Deneyim bakalım.
Ha. Ya da bu merdiven, şu merdivenle iki basamağı yok etmen lazım. Şunu yok etmen lazım. Ah, ne yaparsan yap. Bak hesabın bu. <laughs>
Hele bakalım.
Senin merdiven orada bitiyor.
Ne bitiyor?
Oradaki basamak.
Dur o bakalım.
Ne yapalım? Çizmişim zaten.
O kafamızı doldurdu de Seyit.
E?
İp kafanızı mı doldurdu diyorum.
Yok.
Bunu düzeltmen için bir sefer merdivenin basamak boyunu çok uzun yapman lazım. Geniş yapman lazım ki bu açıları kurtarabilmen için.
Bakacağız Ali Usta. <laughs> Kaç üstünü.
Sen şimdi merdivenin basamağını çiziyorsun, uzunluğunu çizmiyorsun basamağın.
Çizmeme gerek yok. Uzunluğunu baz alıyorum zaten.
Baz alıyor.
Ya olacak ya olmayacak.
Köşelere fayans şeyi mi döşemeyi mi planlıyorsunuz?
Teraziye bakalım.
Ne diyorsun yenge?
Onlara diyorum fayans mı döşeyeceğim?
Yok.
Ya işte ne yaparsan yap, bunu yapacaksın. İster tahta yap, ister fayans yap.
Buraya da mı tahta yapacağım yoksa?
Ne?
Buraya da mı tahta ahşap yapacağım dedim.
Şimdi kafasını karıştırma Hatice. Sen bir sade çekim yap, tamam mı?
<laughs> Zaten diyorum işler çorba.
Çorba oldu. He.
Kafanız karıştı. Karışmasın. Düzelir ya.
Aman düzelmesin düzelmesin, biz de kırıverik abi.
Usta bizikti.
Ya da hiç uğraşmam. Yapar şap üstüne yaparım, her basamağı ayrı yaparım. O kadar da <laughs> o kadar da canımı sıkar.
Evet, sen doğru geliyorsun. Şimdi sen şurayı işaretledin. Bir şey bak. Şurayı işaretledin ya. Sen üstü çizdin, haberin olsun. Ha. Çizgin hangisi?
Abi sen ne içirdin yenge abime?
O da karıştı.
He?
<laughs> Ne içirdin abime?
Abin mi? Süt içti gece vallahi.
Sabah süt içtim.
Yumurtayla başka bir şey yemedi bugün. Eniştemgil de gece sabah trafiğe kalarak deyin gittiler.
Trafik mi?
He, sabah dedi işçiler giderse dedi hostumun dedi oradan çıkamam dedi. Saat 1'de bastı gitti.
Gece birden.
He.
O abim de çılgın ha. Akşam gitmemiş, gece mi gitmiş?
Akşam oturduk, sohbet, yemek, terefi derken evet.
Buraları biraz iyi çizemedim ama.
Şurada hatam var haberin olsun.
Nerede hatam var ya?
Devam et, devam et. O biraz daha çıkar.
Ya niye hatamı söyle de devam etmeyeyim ya. Allah Allah.
Şu,
La 15,5 aldım işte, 15,5 bak.
şu mu?
Üsttekinden alıyorum.
Peki 15. Ama 17 sene basamağı arası.
17 değil.
Evet, tamam.
Senin ölçün 17. Ben 15,5 dedim ya.
Evet, tamam. 15.
Böldük çarptık 17 çıkarttık.
Ali ben daha öğlenle kafana vurdu öyle oruç. Daha çok akşama dur bir.
Abi şu basamağı kıracağız.
He.
Yok edeceğim.
Ya ne yapayım yani? <laughs> Hani fikrin varsa söyle.
Ha o zaman bura geniş olur. Daha güzel olur o zaman.
İşte yani. Ya ne gıcık işmiş bu ya. Geç biz daha.
He, Seyit de şu ayağın bastığı yeri diye kırsan düze çıkacak diye yengem şurayı.
Dur bak. Bir basamak.
He.
Bura biraz daha genişlemiş olur. Dur bak.
Buraları yamuk çizdim de onları bir tekrar çizeyim. Tutuyor mu abi?
Tuttum.
Duvarım da çok düz değil mi? 15,5.
Merdiven doğru.
Böyle bir şey olmuş orada. Çizemedim ya. 15,5 muydu ya?
Evet. 15,5 diyordum. 16 mı yaptım? 15,5.
Ha doğru.
Doğru.
Şurayı bir kazayım ya.
Ön şansınızda nesi?
Basamak kalıyor mu burada bize?
Kalırsa kal, kalmasa vurar gidersin Seyit.
Çıkmıyorum ya. Varsa basamak çıkarız. Onunla mı uğraşacağız değil mi yenge?
He.
Yoksa çıkmıyor. Abi 10 santim.
Sanki
10.
Evet.
şuradan basar gidersiniz. Bir şey olmaz.
Ama 10 santim ya. Bir dakika yenge. Peki 14,5 yapsam ne olur? Pardon.
14,5 yaptığın zaman bir basamağı buraya sıkıştırıyor.
Yok, sıkıştırmıyorum.
Sen bu basamağı yok etmek istiyorsan 15,5 ya 16 santim yapmış olsan
Şu ucu kırak gitsin ya.
Bir dakika ya, bizim basamağımız nerede? Ucu kırmıyor.
Bak. Şimdi biraderim, şuralarda 2 santim ne var ya. Şu basamağı komple iptal ediyorum. Şurada bak, basamak şurada.
Epey yüksek oluyor.
Yüksek oluyor. Ama birer santim
O zaman bunu iptal edeceksem ben şu ölçüde gelirsem burası sıfırlar. Bak şimdi.
17, bir dakika.
16,5 gelirsem ben bunu kurtarabilirim diye geldim. Kurtaramadım. O yüzden
17 yapman lazım. 17 yaptığın zaman bu yok olmuş oluyor.
17 yapmıyorum.
14,5 dedi ya.
Gel 17 ölçü ölçe gel. Ama oradan başla gel.
Ha. Ver.
Bir dur, bir dur, bir dur. Ölçersin tamam. Ben şunu 16,5 bir devam edeyim mi? Şurayı. O zaten çizmişim.
Ya.
16,5. 16,5 da burada sıfıra geliyor. Yani bunun sıfırına geliyor.
16,5. E işte.
Bunun sıfırına gelince kaç bu?
O zaman bunu da bu mu?
Şu kaç, şu kaç?
13, 14.
Bunu kırmak zorunda kalıyorum.
Ha.
O zaman yarım santim şey yapsam
Sen buraya merdiven koyacaksın mı? Onu söyle bana. Buraya.
Gerek var mı şunu diye.
koymamaya uğraşıyorum da işte.
Ya koymamaya uğraşıyorum. O zaman nasıl yapacağım?
Hadi koymayacağım, ne
Kıracağım burayı.
Birader, şu 16 16 mı geldin hep?
diyeceğim? Evet.
17 17 gelmiş olsam
17'ye kalktı abim. Tamam abi 17.
Alayım ayağınızın altından şunları.
Şimdi. Bak şu en alttaki var ya 17.6 tamam mı? 17'ye mi düştü? Sonra ne çizdiğimizi de bulamayacak mıyız? Bak şimdi. Bu 17.
alttaki 17,5 olmuş oluyor, öyle mi?
Evet.
17,5.
Hı.
Şimdi şurana geliyor. Bu da mı 17,5 biraderim?
Abi alttaki 17,5.
He, 17.
Şey, senin ölçüye göre de ver teraziyi.
Terazi burada.
Elinde <laughs> Ali.
17 bu.
17 hangisi?
Evet, bak şimdi.
17 olan çizgiyi biraz öne geçsin böyle, tamam mı? Ki belli olsun, karıştırmıyor. Tamam.
Ne?
Karıştırdım az kalsın.
Çek.
Hı. Orada kaç? 17 0.
Dur dur sıfır değil. Şunu devam et.
Hı.
Spatula ver abi.
Şimdi
Ayağın yanında Ali. Ali ıspartalı ayağın yanında.
Ben üstüne koymuşum.
He he, ayağın yanında dedim ya.
Bırak. Yani şuradan alacağız biz. 17'de mi?
hı.
Nasıl oldu? Burayı kıracağız. Görüyor musun? Bu ölçü buranın basamağı. Anladın değil mi? O yüzden ben bir santim küçültüp yukarı kaldırdım. Ben biraz daha küçültüp burayı daha kaldırmam lazım. Büyüterek olmuyor, küçülterek oluyor. <laughs> Bir sürü cızgı çektim. <laughs>
Çizgi çektim de basamağın boyunu bak, basamağın boyunu uzatırsam acaba nasıl?
Abi boyla bizim hiçbir işimiz yok bence.
Boyun ne yapacaksın diyorsun.
Şu
Boyla işimiz yok. Biz en son ne aldıydık? 15,5 mu? Biz onu bir bak şimdi. 1, bir saniye. 1, 2, 4, 5, 6, 7. 7 kere 5 35. Eğer yarım santim alsam orada 3,5 santim yukarı kalkacak.
evet,
Bak şimdi. 3,5 santim yukarı kalkınca burası 13,5 basamak oluyor.
Hmm.
Orası ne olmuş oluyor? 15 oluyor. Eğer burayı 14,5 yaparsam ne olur? 14,5 1 2. O zaman 1 santim oluyor. 1 2 4 5 6 7. 7 santim kalkıyor. Burası oluyor 17 santim. Demek ki en uygunu 15 santim. Son kararım mı? Bence 15 santimi bulduk abi. Bir çizeyim mi?